Tamamdır işte, işlemler bitti. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Gidebilirsiniz. Tamam. Sıradaki. Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şikayetiniz nedir? Pek öyle demek istememiştim. Zaten bu tarafına da hastane değil zaten, biliyorsunuzdur. Evet biliyoruz. Adınız ne? Mert. Tamam. Mert Bey yazacağım ama. Üzgünüz. Tamam. <clears throat> Çünkü öbürlerini de Bey ve Hanım mı yazdınız? Tabii ki de. Yazmışızdır. Gerçekten doğru mu yazdınız? Evet, neden yanlış olsun ki? O zaman isim ne? Mert. Tamam, iyi yapmışsınız. Ay, of. Ben bir kayıtları alıp geliyorum, tamam mı? Tamam. Ne bakacağım, ne yazmış? Ay, korktum. Bakayım. Ay. Yıldırım mı? Şimdi Kurdele'nin yanına gidiyorum. Ay, acilen çok kötü, acilen çok kötü. Ay. Pardon, ne oldu ki? Yok, hiç kayıtları aldıracaktım. Tamam. Kurdele! Efendim Mert. Siz nasıl kayıta Yıldırım yazarsınız? Sen izinsiz bilgisayarıma mı baktın sen? Evet. Ama neden? Nedeni mi olacak? Baktım. Yaptığınız yanlış bir şey değil mi? Doğru söylüyorsunuz ama neyse. Artık bir daha merak ederseniz bana söyleyeceksiniz. Tamam mı? Tamam. Heh. Tamam. Yıldırım mı çıkmıştı? Kontrol edeyim. Bence de Yıldırım Bey yazıyor. Doğru söylüyorsunuz. Bir daha bakarsan Mert kötü olacak. Eğer benim yanıma gidip öyle söyleyebilirsin. Tamam. Ay.
Neyse. Kimlik yanlış verildi. Başka bir yerden alırsın. Ah, tamamdır. Tamam, kimlik yanlış alındı. Hah. Neyse. Ay, bir dahakine doğru olsun. O zaman tamam, böyle şöyle yapalım. Mert'le olsun. Olmaz. Kayıtta ne yazarsa o olur. Of, tamam, Yıldırım. Tamamdır. Tamamdır. Ama Mert Bey, artık gidebilirsiniz. Tamam. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hah. Ben de gideceğim. Tamam, olsun, öyle kalsın. Zaten kapalıydı giremem. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.